Amanın yetişin ha dostlar, kimse yok mu? Ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin, kimse yok mu? Ne bağırırsın be kadın? Ah, sorma komşum. Tamam sormam o zaman. Dalga mı geçersin sen benimle be adam? Soruyorum sorma diyorsun. Ben de sormaktan vazgeçtim. Ah be Karagöz'üm, bir şey de doğru anlasan şaşarım zaten. Çelebi çatıdan düştü. Ne? Çelebi kafayı mı üşüttü? Ne dersin be Karagöz? Çelebi çatıdan düştü. Çelebi çatıdan düştü. Ne kafası, ne kafası be Karagöz? Bana yardım edecek başka kimse yok mu? Hayır, hayırdır kardeş, bir şey mi oldu? Bizim Çelebi çatıdan düştü. Hadi Karagöz bir an önce gidelim yardıma. Ne gideceğim Hacı Cavcav, adam kafayı üşütmüş. Ne üşütmesi Karagöz'üm, adam çatıdan düşmüş. Çatıdan düşünce mi kafayı üşütmüş? Of, hayır Karagöz, kafayı üşütünce çatıdan düşmüş. Allah'ım öldürecek bu adam beni. Hadi oyalanmayalım da gidelim bir an önce. Oyalanmayalım da gidelim bir an önce. Hayırdır neden böyle yerdesin? Kalkıp da şuraya uzansaydın ya. Çatıdan düştüm. Çatıdan ne? Çatıdan düştüm Karagöz. Çatıda ne işim vardı ki? Çatıyı tamir etmek için çatıya çıkmıştım. Ayağım kayınca kendimi böyle yerde buldum. Tamam, onu anladık. Şimdi neden yerde yatıyorsun? Gökyüzünü seyretmek için. Sen ne dersin be adam? Kalkacak halim olsa kalkarım zaten. Kalkarım zaten. Ya. Hayırdır, hasta mısın Çelebi? Ne olur bana yardım et Hacivat. Ne olur bana yardım et Hacivat. Çabuk çabuk bunu sağlık ocağına götürelim hepimiz birlikte. Tamam hadi. Ah.